Merhaba sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim. Ben Kadir Can Öğretmen. 32 yıllık öğretmenim. Acıpayam Cumhuriyet İlkokulu'ndan bu yıl emekli oldum. Kendimi anlatmaya gerek yok. Acıpayam halkı beni çok iyi bilir. 17 yıldır burada görev yapıyorum. 17 yıldır görev yaptığımda 4 dönem öğrenci okuttum. Öğrencilerime baktığım zaman öğrencilerim gayet çok başarılı. Tabii ki bu başarıda sadece Kadir öğretmenin fonksiyonu yok. Velilerimin, öğrencilerimin etkileri çok büyük. Ve ortaokul öğretmenlerimizin de arkadaşlar gayretleri var tabii. Hepsini tebrik ediyorum. Yani arkadaşlar eğitim ve öğretim tek öğretmenle olacak iş değil. Öğretmen, öğrenci ve veli arkadaşlar iletişim içinde olacak. Birbirini destekleyecek, birbirinden haberdar olacak. Şu görselde görmüş olduğunuz Yusuf Emir Apa benim bu sene giren öğrencilerimden LGS'de Türkiye birincisi oldu. Acıpayamımızı ve Denizli'mizi gururlandı. Hemen ikinci öğrencim <clears throat> Yağmur Kerem Özkaya ise sadece bir yanlış yaptı arkadaşlar ve Türkiye birinciliğini kaçırdı. Yani birazcık daha dikkatli olabilseydi bir sınıftan iki tane Türkiye birincisi çıkacaktı. İkisi karar vermişlerdi. Demişlerdi ki biz ilkokulda karar vermişlerdi. Galatasaray Lisesi'ne beraber okuyacağız. Ve arkadaşlar nasip oldu. Bu iki güzel yavrumuz başarılı, terbiyeli, edepli yavrumuz arkadaşlar Galatasaray Lisesi'ni kazandılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Yine aynı sırada oturacaklar. Aynı koğuşta kalıyorlar. Ne mutlu değil mi? Ve 7 öğrencimiz de sevgili velilerim Fen Lisesi'ni kazandılar. Bir 7 öğrencimiz de yaklaşık olarak Nitelikli Lise kazandı. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar muntazam bir başarı var. Bu başarı size de söylediğim sadece Kadir Öğretmenin başarısı değil. Önce öğrencilerimizin, velilerimizin, ortaokul öğretmenlerimizin arkadaşlar etkisi var elbet biliyorsunuz. Ama ben şunu savunuyorum. İlkokul öğretmeninin koymuş olduğu taş çok önemlidir arkadaşlar. Yani bir bina düşünün arkadaşlar. Temelini sağlam koymazsak, taşını sağlam koymazsak, temelini sağlam atmazsak o binanın üzerine kaç kat çıkabiliriz? Tabii ki çıkamayız arkadaşlar. Onun için ben diyorum ki 32 yıllık bilgi ve birikimimi Acıpayam'la paylaşmak istedim. Ve Uğur Dershanesi'ni tercih ettim arkadaşlar. Uğur Dershanesi'nde 10 kişilik şahane bir sınıf hazırladık. Akıllı tahtamızı aldık. Yeni sıralar koyduk arkadaşlar. Bir kitaplık oluşturduk.
Gelip görmenizi tavsiye ederim. 3, 4 ve 5. sınıflara matematik dersi veriyoruz. Bizim bu Uğur Kurs arkadaşlar, ACIPAYAM Uğur Kurs velilerim, üniversite hazırlık ve LGS hazırlık kurslarda veriyor. Çok iyi bir kadromuz var arkadaşlar. Bu iyi kadromuz siz değerli velilerimiz ve öğrencilerimizle bütünleşirse biz niye yine Türkiye birincisi kazanmayalım? Sadece biz değil arkadaşlar. Ben Acıpayam'daki tüm dershanedeki arkadaşlarımın arkadaşlar elini taşın altına koyduğuna inanıyorum. Herkes eğitim için, Acıpayam için bir şeyler yapma gayretindeler. Hepsini de tebrik ediyorum. 2021-2022 eğitim öğretim yılı Acıpayamlıların için hayırlı olsun diliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim farklı tarafımızın biri de şu. Ben 15 günde bir bilgi yarışması yapacağım arkadaşlar. Hem çocukların durumunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Hem de çocuklar arkadaşlar süreyi iyi kullanamıyorlar. Kitap okumadıkları için hızlı düşünemiyorlar. Bu için arkadaşlar buraya bir kronometre koydum. Yani zamanlarını ölçmek için görüyorsunuz. Arkadaşlar hemen şurada soru başladığı zaman ne yapacağım arkadaşlar? Tıklayacağım, başlatacağım. Ve öğrencilerimiz soruyu bitirdikten sonra arkadaşlar çocuklarımızı takdir etmek, onurlandırmak, gururlandırmak lazım. Bunun için sadece arkadaşlar ödül almakla yetmez, bir alkış da yeter arkadaşlar. Şuraya bir alkış koydum bakın. Alkışlıyoruz. Onları onurlandırıyoruz, yüreklendiriyoruz. Burada sorularımız var görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde sorularımızı bu şekilde çözecekler arkadaşlar. Bu arada akıllı tahtada çözemedikleri ben çözeceğim ve konuyu tekrar edeceğim. Bu şekilde değerli velilerim öğrencilerimizin eksiklerini tamamlamış olacağız. Arkadaşlar sizleri Uğur Kurs'a bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başarıda tesadüfün yeri yoktur. Rastgele bir başarı olmaz arkadaşlar. Emek gerekir, alın teri gerekir. Hepinize başarılar diliyorum ve uğura bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.